To infinity and beyond! Toy Story. Look out! Can.
Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Toy Story filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm easter egg ve detayları sizler için derledim. Hazırsanız filmezoom başlasın.
G N Ç'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi G N Ç'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribu cineverse nokta com'a göz atmayı unutma.
Oyuncak Hikayesi serisi Pixar'ın en önemli filmlerine sahiptir. Bu filmler sadece serinin kendi içinde değil, farklı Pixar filmlerine bile zemin hazırlıyordu. Toy Story aslında Pixar'ın ilk filmi değildir. Pixar daha önce de farklı şirketlerle kısa filmler çekmişti. Hatta Toy Story serisine ilham veren filmi aslında Tin Toy olmuştur. Gelecekte Toy Story serisinde bu filmde yer alan ana karakteri tekrar görme şansımız olacak. Filme dikkatli bir şekilde yerleştirilmiş o kadar çok popüler kültür detayı var ki bunları ilk izlemenizde fark etmeniz gerçekten mümkün olamaz. Mesela Andy'nin odasına baktığımız sahnede burada saatin içinde Mickey Mouse'u görüyoruz. Disney'i temsil eden bir karakter olarak Pixar işbirliğiyle hazırlanan filmde böyle bir detay görmemiz elbette normal kabul edilebilir. Yine aynı şekilde filme ilham veren Tin Toy kitaplarının Andy'nin raflarında saklandığını gösteriyorlar. Toy Story filminde Buzz Lightyear ve Woody'nin Pizza Planet isimli bir mekana gittiklerini görüyoruz. Bu mekan sadece Toy Story serisinde değil, Pixar'ın pek çok filminde gösteriliyor. Ancak burada tek konu Pixar filmleri değil tabii ki. Mekanın içine girdiğimizde burada ölmüş olarak gösterilen iki astronotun içinden çıkan yaratıkları vurmaya çalıştıkları bir oyun görüyoruz. Normalde tünellerden çıkan gelincikleri vurmak için hazırlanan oyunun uzaylı versiyonunu kullanmışlar. Ancak bu uzaylılar ve astronotlar direkt olarak Alien serisine göndermedir. Çünkü Alien serisinde astronotlar içlerinden çıkan xenomorphlar tarafından öldürülür ve bu şekilde delik deşik olurlar. Toy Story filminde Alien serisine yapılan bu referansı çoğu kişi hala fark edemedi. Hatta internette bu detayı yakalayabilen herhangi bir kaynak var mı diye baktığımda hiçbir sonuç bulamadım. Alien filmi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda vizyona girdiği için aslında pek çok uzaylı filmine ilham veren bir anlatıma sahipti. Filmde Buzz Lightyear karakteri de uzaylı bir astronotu temsil ettiği için aslında oldukça yerinde bir gönderme olmuş. Toy Story filminde Buzz Lightyear ve Woody Sid'in evine geldiklerinde halı desenlerine dikkat ederseniz yine bir Shining referansıyla karşılaşabilirsiniz. Şimdiye kadar hazırladığım pek çok filmezoom videosunda neredeyse hep Shining filminden bahsediyorum. Oyuncaklar için adeta bir korku evi olan bu mekanda kesilip parçalanmış bir sürü hayalet oyuncak görüyoruz. Ve bir noktadan sonra Buzz Lightyear tüm inancını kaybettiğinde delirip aklını yitiriyor. Bu referansın sebebi ise Toy Story filminin editörü Shining filminin büyük bir hayranı olduğu için bilerek böyle bir desen kullanmayı tercih etmiş. Filmde yine Andy'nin odasında gördüğümüz topun deseni aslında Pixar'ın yıllardır kullandığı logonun aynısıydı. Görmüş olduğumuz bu top aslında pek çok Pixar filminde gösterildi ve filmlerin Pixar'a ait olduğunu anlamanın en kolay yollarından biridir. Bir nevi imza olduğu söylenebilir.
Pek çok popüler kültür yapımına referans verdikleri filmde kendi şirketlerine de bu şekilde göndermeler yapıyorlar. Filmde Andy ve ailesi pizza gezegenine gidecekleri sırada Molly'nin Hakuna Matata şarkısını söylediğini duyuyoruz. Bu şarkı bir sene öncesinde vizyona girmiş Aslan Kral filminde popüler olmuştu ve aslında Disney'in en popüler yapımlarından birine referans veriyordu. Molly'nin bu şarkıyı söylemesinin sebebi ise Aslan Kral filmleri Toy Story evreninde kanon sayılıyordu. Toy Story filminde Buzz Lightyear'ın hayatının bir yalan olduğunu öğrendiği sahne göstermişlerdi. Bu sahnede Buzz televizyonda izlediği Al'ın oyuncak çiftliği dükkanını görüyor. Bu dükkan serinin ikinci filminde tekrar karşımıza çıkacak. Hatta karşımıza çıkmakta da kalmayıp yeni düşmanın çalıştığı iş yeri olacak. Şimdi iki bin yirmi altı yılında serinin beşinci filmi çıkacak ve yine bu dükkandaki Buzz Lightyear oyuncakları filmin ana düşmanı olarak gösterilecek. Ayrıca yine film içerisinde Pixar'a ait olan Arabalar serisinde gördüğümüz Dinoco referansını göstermekten geri durmuyorlar. Dinoco Cars serisinin en ünlü ve zengin iş adamı olan Tex Dinoco'ya aitti. Seri boyunca neredeyse her yarış arabasının hayali Dinoco sponsorluğunda yarışmaktı. Filmde Sid'in Buzz Lightyear'ı bağladığı roketin markası ise Binford Tools olarak gösterilmiş. Bu marka Buzz Lightyear karakterini seslendiren Tim Allen'ın geçmişte yer aldığı T V programından sponsor almasıyla ortaya çıkan bir detaydı. Home Improvement dizisinde çeşitli ev aletleri gösterilen bir program çektikleri için bu sponsorluğu görmezden gelmek istemediler. Filmde yer alan diğer küçük detaylar ise yine akıllıca düşünülerek yerleştirilmiş. Mesela Andy'nin odasındaki kartonlardan yapılan binalara bakarsanız üzerlerinde yazan yazıların yanlış yazıldığını fark edebilirsiniz. Andy henüz okul çağında bir çocuk olmadığı için duyduğu kelimeleri henüz doğru yazamıyor. Tüm bunların dışında filmde yer alan oyuncakların hangi materyalden yapıldığını sadece animasyon kalitesinden anlamak mümkündür. Her oyuncağın birbirinden farklı yapısı ve deseni bulunuyordu. Yakın zamanda vizyona girmiş olan filminde bile malzemeler arasındaki farkı bu kadar detaylı göremezsiniz. Hatta film boyunca zemin parlak olduğu için oyuncakların gerçek birer yansıması ve gölgesi olduğunu gösteriyorlar. Filmde yer alan bazı oyuncaklar gerçek hayattaki markalarıyla üretildiklerini söylüyorlar. Her ne kadar bazı oyuncaklar bu seriye özel olarak çıkartılmış olsa da popüler olan çoğu markanın ismini filmde özellikle kullanıyorlar. Yine film içerisinde Bay Patates Kafa'nın yüzünü çarpık şekilde yeniden topladığını ve kendini Picasso'ya benzettiğini gösteriyorlar. Picasso'nun eserlerinin genelde bu şekilde görünmesiyle resmen alay ediyorlar. Andy'nin annesinin arabasının plakasında ise A yüz on üç yazdığını görüyoruz. Bu neredeyse her Pixar filminde gördüğümüz bir referanstır. Aslında A yüz on üç göndermesi Disney bünyesinde çalışan çoğu animatörün eğitim gördüğü sınıf numarasına bir göndermeydi. Bu seriye dair en çok merak edilen konuysa oyuncakların nasıl konuşabildiği olmuştu. Aslında serinin mantığına göre oyuncaklara hayat veren şey piller ya da herhangi bir enerji değildir. Oyuncaklar tamamen çocukların hayal gücü sayesinde hayat buluyorlar. Yapımcılar hepimizin çocukken oyuncakları yalnız bıraktığımızda canlanıp canlanmayacağını merak etmemiz üzerine böyle bir hikaye kurguladıklarını söylüyorlar. Oyuncaklar hangi koşullarda yaratılmış olurlarsa olsunlar hepsinin ortak bir kuralı var. İnsanların yanında hareket etmiyor veya konuşmuyorlar. Hatta sizi tehdit ettikleri sahne sonrasında bile hareketsiz şekilde kalmışlardı. Yani kuralı çiğnedikleri tek film ilk filmdi ve amaçları oyuncaklara kötü davranan birine ders vermekti.
İnsanların olmadığı herhangi bir ortamda oyuncaklar canlanmaya başlıyorlar. Hayatta kalabilmeleri için sahipleri tarafından değer görmeleri ve ilgi almaları gerekiyor. Aksi takdirde oyuncaklar amaçlarını yerine getiremiyor ve güç kaybediyorlar. Zaten bu seri içerisinde öyle çok çok kötü niyetli oyuncaklara rastlamadık. Evet, bazıları insanlarla direkt olarak çatışmaya girmeyi göze alacak kadar saçmalamıştı. Ancak genel olarak hepsinin amacı birileri tarafından değer görmek ve oynanmak olduğu için yaratılış amaçlarına sadık kalmayı tercih ediyorlardı. Normalde yapımcılar oyuncakların sadece çocuklarla konuştuğunu göstermeyi düşünmüşler. Ancak böyle bir olayın yeterince gerçekçi olmayacağını ve aslında çocuklarda travmaya neden olabileceğini fark etmişler. Dolayısıyla oyuncakların hiçbir şartta ve koşulda insanlarla konuşmasını istememişler.
So play nice.
Eğer böyle bir gerçek ortaya çıkarsa zaten her şey bir anda değişirdi. Özellikle bin dokuz yüz seksen sekiz yılında çıkan Chucky gibi filmlerden sonra çocukların böyle bir şeyi görmesi onları filmi izlerken bile travmatize edebilirdi. Belki de bu yüzden serideki tüm oyuncakların teknik olarak insan dostu, sevilmeye muhtaç canlılar oldukları gösterildi.
Buzz Lightyear mission log. The local sheriff and I seem to be at a huge refueling station of some sort. You!
Ve böylelikle dostlar bir Filmezoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
To infinity and beyond!